Bak şimdi sana ben çikolata getirdim. Ben şimdi mutfağa gidip geleceğim. Ben gelene kadar sakın yeme, tamam mı? Lütfen. Ben gelene kadar sakın elleme bak. Hemen geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Sakın çikolata yeme, beni bekle. Yedin mi?
Yedim. Yedim.
Yedin mi? Bekledin mi beni?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Yam yam.
Teşekkür